Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kitaplığımdaki bütün kitapları indireceğim ve onları havalandıracağım. Yani bir nevi hem kitaplık düzenleme olacak hem de kitaplığımıza, kitaplığımı daha doğrusu baştan dizeceğim. Şu anda arkamda bu benim dev kitaplığım arkadaşlar. Bu en büyük kitaplığım. Tavana yere kadar olan kitaplığım. Bir de önümde bir tane kitaplığım var. O da küçük bir kitaplığım. Çok da küçük sayılmaz ama. Bakın, kitapları bildiğiniz üzere havalandırmak gerekiyor. Yani kitap biti olmasın diye ve sararmasını bir nevi de önlemek için. Ee, benim kitaplarım birazcık güneş alan bir kısmı. Çünkü camın orada ama yine de sararmadı. Yani kaç aydır buradalar ve sararmadı. Kitaplarıma çok iyi bakıyorum. <laughs> Yani e, o yüzden bugün kitapları havalandıracağız. Birkaç tane rafın yerini değiştirmek istiyorum. Özellikle ciltli kısımda değiştirmek istediğim şeyler var. E, onları da şimdi size... Şimdi benim önümdeki kitaplık. E, burada değiştirmek istediğim kısım şu alt rafı kesinlikle değiştirmek istiyorum. Şu alt rafı şuralara, en üst rafı değiştirmek istiyorum. Bura kalacak. Yani burada değiştirmek istediğim bir kısım yok. Burası da tavandan yere kadar olan kitaplığım. Burada şu en üst rafı kesinlikle değiştirmek istiyorum. Çünkü çok göçük duruyor. Oraya belki ciltli, ciltsiz kitapları alabilirim. Hani çünkü göçmesin <laughs> diye çok eğik duruyor. Ee, yani onun dışında raflar fena değil. Evet, lafı uzatmadan artık kitaplığı e, indirmeye başlayacağım. Çünkü bu kısım yaklaşık bir, bir buçuk saat sürecek. Çünkü şu kısmı dizmek istiyorum. Tam şuraya kitapları böyle yukarı kadar dizmek istiyorum ama yıkılır şeysi de var. Ona göre ayarlamalar yapacağız. Evet, yani şu an e, sadece bir kitabı indirdim ve burası doldu yani. Bakar mısınız, doplu. Aralarına boşluk bıraktım. Çünkü yan kısımlarda hava alsın diye, yani birleştirmek istemedim. Yani şu şekilde oldu ama bir iki kitap dikkatimi çekti. Özellikle şu kitap sararmış mı? Sararmaya yakın. Evet, az önce ufak çaplı küçük bir sorun yaşadı. Kitaplarım devrildi ama şu anda e, hepsi sapasağlam bir <laughs> şekilde yerinde arkadaşlar. Hiçbirinde gram kıvrılma, yıpranma dahi olmamış. Hepsine teker teker baktım. E, en son şey diyordum. Şu kitaplığımda bir sararma mı söz konusu yoksa şu an ışıktan dolayı öyle mi görüyorum tam bilmiyorum ama muhtemelen sararmaya yakın. <laughs> Bir de e, şu. Şu kitaplı kitabım. Çok da emin değilim ama şu anda sadece iki kitaplık, yani bu kadar yer kapladı. Gördüğünüz gibi şuraya kadar masa açtım bir tane. Bunu nasıl boşaltacağım inanın bir fikrim yok.
Evet, şimdi ben kitapları bir gün havalandırdım. Normalde bunu bir hafta falan havalandırmak lazım. Ama benim vaktim yok maalesef ki ve bir gün havalandırmak zorundayım. Sonra tekrardan havalandırırım. Ee, zaten havalandırıyorum sık sık. O yüzden problem olmuyor. Şimdi rafları silip yerleştirme kısmına geçiyoruz. Bu arada bu e, ciltsiz kitapların Martı yanlarını ayıracağım. Martı yanlarını şey en üstte gördüğünüz küçük rafa koymayı planlıyorum ki hani şey olmasın, yıkılmasın kitap koyunca. Eğer şeyse yine göçüyorsa yani aynı şekilde devam edeceğim. Evet, yaklaşık bir saattir yani daha ilk kitapla bitirebildim. Şu arkaya ciltsizleri alacaktım dedim ama almayacağım. Çünkü çok ağırlık olacak. Martiyanlar çok fazla. E cidden hani eski kitaplara göre çok daha ağırlık yapacak ve göçecek yani. O yüzden şimdi ikinci kitaplığa geçiyorum. Yoruldum <laughs> açıkçası. Çok zor. dört yüz altmış dokuz kitabı dizmek ciddi manada çok zor. Evet, uzun uğraşlar sonucu sonunda <laughs> arkadaşlar kitaplığı bitirebildim. Şurayı yarım saatte dizdim bu arada. Sandığımdan daha da kısa sürdü. Şurası çok daha az göçük duruyor. Çünkü oraya indigoları koydum. Ee, normalde şey vardı, Olimpos vardı ve Olimpos'ta Demir Alev, Dördüncü Kanat falan, yani gerçekten çok kalın kitaplardı ve o yüzden göçük durduğunu düşünüyorum. Şu anda çok daha az göçük duruyor bence. Daha güzel duruyor. Ve indigolar, indigo ve martı var. Onun haricindekiler zaten çok kalın. <laughs> Ben görünmüyorum. Yani görün istedim. Şimdi e, kitaplıkları göstereceğim size. Şimdi ilk kitaplığım bu şekilde oldu. Mangaları yerini değiştirmedim. Buraya değiştireceğimi söylemiştim. dokuz yayınlarını buraya aldım. Olimpos'u buraya aldım. Sonrasında Artemis ve Artemis Millennium. Sonrasında Martı geliyor. Sonrasında Epsilon, Pukka, Pukka geliyor. Ren, Genç Timaş, Indigo, Beyza Koçlar'a devam ediyoruz. Şurada da en son atmak istediğim kitapları koydum. Şimdi en büyük kitaplığımıza geliyoruz. En üst hiçbir şekilde değişmedi. Zaten orayı kaldırmadım. Sonra Indigo ve Martı geliyor. Sonrasında Epsilon ve Indigo olarak devam ediyoruz. Sonrasında Artemis ve Artemis Millennium. Sonrasında Ren ve Olympos. Sonra Dex, Pukka. Ve şurada birazcık Pegasus var. Bir tane Ephesus var. Ephesuslar bu iki raf ve ben sığmadım. Bir tanesi dışarıda kaldı. En alt rafı da değiştirmedim. Şurada henüz serisini tamamlamadığım kitaplar ve dokuz yayınları olarak bitiriyoruz. Yıl sonunda kitaplığımın daha detaylı biçimini size çekmek istiyorum. Hem e, şey yani ay ortasında hem de ay sonunda kitaplığım ne kadar büyümüş veya ne kadar azalmış bunu gözetlemek için kitaplık turu ikiye yılbaşından birkaç gün önce çekmesi, <laughs> çekmeyi düşünüyorum. Eğer isterseniz. Ee, benim videom bu kadardı. Umarım severek ve beğenerek, beğenerek izlemişsinizdir. Ben gerçekten çok yoruldum ve emek verdiğimi düşünüyorum. Videoya like atarak bunu da desteklerseniz çok sevinirim. Hepinizi çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere.